Jungle.
Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum dehale balidun beleden min nahvin efdale min edebil mescid. Razı ve hoşnut olsun. Tatilleri televizyon, telefon, tablet, bilgisayar olan yaz Kur'an kurslarında çocukların Allahu Ekber.
Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vahdehu la.
Bostancı, Ramazanoğlu, Kavaf ailelerimizin çok kıymetli aile büyükleri, çok kıymetli anneleri, merhume Gülseren Bostancı hanımefendinin cenaze merasimi için hazır bulunmaktayız. Bu vesileyle bu ailelerimizin acı gününde onları yalnız bırakmayarak acılarına ortak olan sizlerden Rabbimiz razı ve hoşnut olsun diyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ve cümle geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Beni alıyoruz arkadaşlar, beni. Beni alıyoruz. Abi. Şöyle indirelim yavaştan. Merhamet acısı göstermesi hiçbirinize Allah'a emanet olun. Başınız sağ olsun.
Jungle.